Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna Emre Django ile hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emre.
Merhabalar. Yeni kalktım, yüzüm ondan şiş.
Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bakalım kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var, Brawl Pass'ı bitirdiniz mi? Benim artık son 1-2 hesabım kaldı açmadığım. Sizlerle artık onları açıyoruz gençler. Ve Brawl Pass'ımızda neredeyse iki hesabım kaldı, bitirmek üzereyiz. Boom dedik, 10 ekranımız geldi arkadaşlar. Bu hesabımda görmüş olduğunuz gibi çok fazla karakterim yok. Tabi artık hesaplar yenilendikçe karakterlerim azalıyor gençler. Ve ama daha çıkartmamız gereken bir sürü karakter var. Hiç efsanevi.
Sana bugün Spike çıkaracağım.
Yani hiç efsanevi yok Emrecan. Hiç şey falan da yok kromatik. Senden şov bekliyorum.
Kromatik ne la?
Ya işte sen uyu sen. Kromatik uyu.
Kromatik ne?
Şunlar Brawl Pass'taki olan karakterlerin özelliği.
Ha.
Hadi bakalım sendeyiz, başlat.
Mega kutu aç bir tane.
Kaç numarada?
30.
30'u mu istiyorsun? Evet gençler, Emrecan 30'daki mega kutuyla başla dedi.
5 geldi.
Aa, 5 ile başladık. Haydi bakalım. Sendeyiz Johnny.
Abicim şu büyük kutuları bitsene.
Şu ekrandaki mi?
Evet, iki tane var ya. Bir de savaş kutusu var, onları bitir.
Tamam. O zaman sıra sıra açıyorum. 39 dedi, cortladık.
Aç. Büyük kutuları bitir.
Haydi aslanım.
3 diyor la hep. Bas.
Haydi koçum.
Savaş kutusuna da çıkmaz. Büyük kutu.
Vay arkadaş.
Abi hemen çıkmaz. Ne istiyorsun?
Ve al sana savaş kutusu. Tamamdır, sendeyiz.
Bir tane mega kutu aç. 8'de. 8'lerde de bir şey bulsan. 8'den hepsini aç abi. 8, 8, 18, 28 katlarını aç.
Tüm 8'leri açalım mı diyorsun?
Hayır.
Tamam, öncelikle bu 8'de bir şey yok. 18'de mega kutu var. Haydi o zaman. Anneciğim kalbim ağrıyor.
Ah.
Boştan biriktirdik bu kutuları reis, hadi ya.
Vallahi boşuna. Geç 28'e.
28'de savaş kutumuz var.
Aç.
Haydi oğlum. Jort.
Geç.
38'de savaş kutumuz var. Emrecan videoyu yönetiyor, istediğini yapıyoruz. Ve 48'de mega kutu var.
48 var mı? Aç bakalım. Bekle bak. Bir dakika. Dur, bas bir.
Tamam.
Dur. Bas.
Bastım ve 5 dedi. Bu muydu senin totemin?
Abicim ne yapayım yani?
<laughs> Ve gençler o zaman 48, geriye 58 kaldı.
Orada da savaş.
Savaş kutusunu da gönder diyoruz.
Onlar da çıkmasın.
Abi 30 ama savaş kutusu doğru. Ve 68 Aksaray'da da bir mega kutumuz varmış.
Hadi bakalım.
Onu da gönder diyoruz ve hocam bitirdin bizi be.
Aksaray. Bu ne abi? Vallahi bitirdi biz la.
Ve başka da yok Emrecan, buradayız.
Aç o bonus büyük kutuyu.
19 tane olandan mı?
Evet.
Senin için patlattım.
Aç patlat pat. Onu devam 10'a kadar devam.
Devam mı? 10'a kadar.
Evet.
Aa 33 dedi.
Aha.
Karakter olabilir. Bas de basıyorum.
8, 7, 6, 5, 4, 3, bas.
Bastım.
Max.
Oo, gizemli çıkıyor hem de.
Ya ya ya.
Güzel, günün ilk karakteri Max oluyor arkadaşlar. Hoş geldin Max diyoruz.
Bir de bak normal kutudan ha.
Mor kutudan Max. O zaman devam ediyorum 10 dediğin için.
Devam. 10'a kadar devam. 8'e kadar devam.
Tamamdır. Arkadaşlar 8'e kadar açıyoruz. Boom. Devam. Burada 30 civarı altın derse karakter çıkıyor.
Aa, o zaman 71 diyor bas.
Devam. Haydi.
58 diyor bas. Bir tane daha çıkacak.
Haydi.
40 olabilir mi?
Haydi. Evet, 8'e kadar ineceğiz arkadaşlar.
Son kutuda çıkacak.
Emrecan 8'e kadar in dedi.
Son kutuda çıkacak.
9 ve 8.
Çık hadi lan.
53 dedi be.
Lan bir tane mega aç bir kendimize gelelim.
Bir tane mega.
Evet.
Tamamdır, yolumuzda nerede var? 65'te var. Bas de basacağım.
Bas.
Basıyoruz. Abi megalar bugün bizi üzüyordu ya.
Mega'dan çıkaramıyoruz ya. Küçüklerden çıkaracağız. Küçüklerden.
Sendeyiz.
Aç yandakini büyük kutuyu.
Tamam, sen 4 dedi gençler. Bir daha gönder dedik. 59 dedi. Emrecan burayı bitir dedi.
Bekleme bekleme bekleme.
Gönderiyoruz.
Allah Allah.
Abi megaların kalbine inmiş. Ve son olarak da büyük kutu dedik. 84 dedi.
Bitti mi? Ne oldu?
Buradayız. Totemlerine devam.
Abi bu sefer ilk mega'yı aç. Bu sefer ilk mega'yı aç.
İlk mega.
Sonra savaş kutusu, sonra büyükleri.
Haydi bakalım. Baste basıyorum.
Bas. Ben büyüklerden çıkaracağım.
Hop.
Ya megalar yemin etmiş.
Allah Allah.
Sen savaş kutusunu aç.
<laughs> Megalar harbi yemin etmiş.
Savaş kutusunu aç.
Megalar harbi yemin etmiş. Bu ne ya?
Yemin ederim çıkmayacağım demiş ya.
Sendeyiz.
Aç büyük kutuları.
Haydi bakalım. 43 dedi. Ve bu büyük kutumuzda 51 dedi be. Bakıyoruz. Buradayız.
Abi büyük kutuyu aç ortadaki. İki tane.
Tamam.
Aç o iki tane büyük kutuyu.
Gönder hocam. 48.
Aç bir tane daha büyük kutuyu.
Gönder hocam.
98 ne ya? Küçükleri aç.
Vay be. Vay be. Haydi oğlum.
Aç küçüğü.
Haydi oğlum.
Yana geç şimdi, mega'yı açma, yana geç.
Büyük kutuları aç. 3 tane.
Devam mı büyük kutularla?
Aynen şu 3 tane büyük kutuyu aç, ondan sonra mega.
Gençler büyük kutu şov yapıyoruz. 53 diyordu. Aha. Ve bir büyük kutumuzu daha gönderdik. Karakter geliyor.
Güzel.
27 dedi.
Güzel. Güzel. Hadi bakalım.
27 dedi. Bastı basıyorum.
Sana Spike sözüm vardı. Spike gelsin o zaman.
Haydi o zaman mucizeyi arıyoruz. Oo, Bibi.
Bir destansı bak, bu da kötü değil abi, destansı.
Güzel. Güzel kupa kasılır gençler Bibi ile. Bibi'ye sevindim. Günün ikinci karakteri Bibi oluyor. Haydi bakalım. Sendeyiz Django.
Aç büyük kutuyu.
Haydi bakalım. Bir büyük kutu daha dedik. 46 dedi.
46. Aç megayı.
Bas de basacağım.
Bas.
Haydi bakalım. 5 abi. Megalar yeminli.
Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Megalar yeminli. Emrecan'ın dediği gibi.
Büyük kutuya bak. Büyük kutuyu aç.
Haydi bakalım. 47 dedi ve sendeyiz John.
Aç megayı.
Bastım.
Bas.
Haydi bakalım.
Ya megadan niye bir şey çıkmıyor bugün? Ben çıldıracağım ha.
<laughs>
Yemin etmiş de Allah çarpsın gelmeyeceğim diyor. Büyük kutuyu aç. Üsttekini aç.
Tamam.
Üsttekini.
Şöyle geldim. Üsttekini açıyorum sana. Hadi bakalım. 76 ne be.
En soldakini aç. En soldakini aç.
Açtım.
En sağdakini aç.
60'inken.
En sağdakini.
Açtım. 40 dedi.
Ha, şimdi ortadakini aç, karakteri al.
Ortadakini açıyoruz. Ve 91 diyor. Çüş.
Aç savaş kutusunu.
Gençler savaş kutusunu da gönderdik. Cortlamaya devam. Sendeyiz.
Geç sola geç. Geç. Sol sol. Aç o büyük kutuyu bir.
Tamamdır. Al sana büyük kutu.
Bir de Mike'ı çıkarsan oradan Mike'ı.
Tamam, Mike'ı da aldım sana kostümü. Gençler Mike kostümümüz de geliyordu.
Tamam.
Bellboy Mike, sendeyiz.
Şimdi oradan bir mega aç.
Haydi Mega artık bir güldür yüzümüzü ve sonunda be.
İşte bu be bak, totem yap.
Ama karakter mi?
Karakter Spike.
Yıldız gücü falan da olabilir.
Yok yok, Spike Spike.
Bas de basıyorum.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Oo, Surge. Sen tanıyor musun Surge'ü?
Bu kim lan?
<laughs> Bu işte kromatik.
<laughs> Bu ne işe yarıyor abi?
Sen oyunu bıraktıktan sonra kromatik ve Surge'ler merge'ler geldi Emrecan.
Ne işe ne al bunun şeyi ne abi?
Arkadaşlar Emrecan bir çıkı tanıyamadı karakteri, çok komik oldu orası. Bu kim lan diye bakıyor böyle.
Bas.
Bu ilk Brawl Pass'ta gelen karakterdi herhalde. Her Brawl Pass'ta bir karakter geliyor ya.
Harun bununla turnuvada oynuyordu herhalde. Harun bununla turnuvada oynuyordu. O bu mu acaba? Level atlıyordu böyle.
Aynen.
Ben boğa alıp şey.
Gençler, Surge'ü de aldık ve 3. karakterini çıkarttı Emrecan, helal.
Savaş kutularını tıkla, savaş kutularını aç küçüklere.
Açtım bakalım.
Şu altını da çıkar.
Şunu. Hadi bakalım, buradayız.
Aynen. Şimdi sağdaki büyük kutuyu aç.
Açtım. Al sana.
Sonra soldakini aç.
Gençler hemen şurayı da gönder diyoruz. 65 dedi.
Aç hemen. Ama yanlış açtın sen.
Ve bir büyük kutu daha diyoruz.
Sağdakini aç demiştim ilk.
Açtım ya sağdakini bak.
Tamam orada üst, şimdi sağdaki duruyor.
Ve 7 numarayı da açtık.
Onu diyor. Sağdaki bu. 150 diyor.
Bittik.
Bitti mi? Açma. Hepsini aç.
Evet, şimdi buraya kadar şuraya gelmişiz.
Aç eksikleri aç hepsini aç.
Tamam o zaman sıradan devam gidiyorum. Hızlı mod 10 diyoruz gençler. 79, 75, 16, 17
Gelecek bir tane daha gelecek. Gelecek. 48.
ve nereye geldik? Buraya geldik. Devam mı?
Devam devam.
Gençler bir büyük kutumuzu daha gönderiyoruz. 68 dedi. Zaten artık çok az kutumuz kaldı.
Açsana ya.
Belki de bitti. Karakter alalım mı o zaman?
Al bakalım. Bir dakika, karakteri bitti mi?
Daha dur, kutulara bakıyorum o zaman. Karakter almak istemiyorsan.
Kutular bitti karakterler. Aynen.
Kutularımız... şuradakiler kalmış Emrecan. Boom.
Aç hepsini. Aç. Aç.
8'ini de açıyor muyuz?
Aç ondan sonra karakter al.
Haydi bakalım. Arkadaşlar hızlı mod dedik.
Buradan çıkaracağız.
8 kutumuzu da açıyoruz.
5 kaldı. 60 diyor ya. Şimdi 40 gelecek. 86.
86.
Şimdi 40 geldikten sonra 30 gelecek. Totem bu. 40 gelmesi lazım ilk önce bir altın.
Haydi.
40 gelmedi. 40 gelseydi tamam.
Haydi koçum.
Oradaki Kral Lou'yu al.
Ve boom.
Kral Lou'yu al.
Cortladık.
Kral Lou'yu al.
Krallığı almamız için karakter almamız lazım önce.
Al Lou'yu ilk önce.
O zaman günün 4. karakteri geliyor. Lou geliyor.
Başka ne var abi? Karakter var mı? Bu ne işe yarıyor?
Dondurmacı Lou geldi. He?
Ne, kim bu?
Bu işte en yeni Brawl Pass'a gelen karakter Lou.
Ne kardeşimizin görevi ne?
Kromatik. Kardeşimizin görevi her diğer savaşçı gibi savaşıyor oğlum. <laughs> Hayatı için savaşıyor adam. Kral Lou'yu da aldık, bitti Johnny kutularımız.
Ülke abi. Giy bakayım Kral Lou'yu. Giy bakayım şu Lou'yu merak ettim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 yeni karakter çıkarttık. Videomuzun sonuna geldik. Max, Surge, Lou'yu çıkarttık.
Bu videonun amacı benim yönetmemdi değil mi?
Bir de Bibi'yi çıkarttık. Aynen, dur sana... Lan. Dur sana şuradan Kral Lou'yu gösteriyorum, görmüş olduğun gibi işte Kral Lou.
Evet. Bu videonun amacı benim yönetmem değil mi?
Aynen. Aa bak şey
Tamam sen şuradaki mega kutuyu bir aç. Oradaki mega kutuyu bir aç.
Aynen, onu da nasıl gördü hemen. Bastı, basıyorum.
Bas. Bas hemen.
Bastım. Haydi koçum. Lan ağzını kırayım ya.
Bas. Merkeze gir bakayım.
Markete gir. Orada şey Crow alır mısın sen? Geçme geçme. Nereye geçiyorsun? Geçme geçme.
Saçmalama.
Geçme geç. Ben tatmin olamadım kardeşim. Ben efsane istiyorum bu videoda. Geç.
Saçmalama.
Geçme abi, geç Crow'a.
Oğlum ben tam da bak bir dakika.
Ya Crow'a geç. Bu videoyu ben yönetiyorum. Bir şey diyeceğim. Bir dakikası yok. Bu videoyu ben yönetiyorum.
Ben hesaplarımda parayla karakter almıyorum. Kutulardan çıkarıyorum.
Tamam, ben bu videoyu yönetiyorsam parayla karakter alacaksın bir ilk olarak. Ben de Crow'u istiyorum.
Bak burayı keserim Emrecan, beni sinir etme.
Abicim o Crow'u alır mısın? Hadi başa gel hadi. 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 Şu Crow'u al.
Oğlum saçmalama ya.
Parayı yükle, parayı yükle. 349.
4 karakter çıkarttık, yeter la.
Yükle tamam, ben 5 istiyorum. Bir efsane istiyorum abi hadi.
Ya arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Ve gençler 190 TL'yi basıyoruz. 360 taşımızı çektik. İlla videoda çıkarttın mı olacak?
İlla videoda bir zarara gir abi.
Oğlum bari Amber falan olsaydı, Crow'a mı basıyoruz?
Ya bas. Crow'a bas. Bas.
Gençler kendi hesabım olmasa asla böyle bir şey yaptıramazdı bana ama ne de olsa kendi hesabım.
Hadi.
Haydi o zaman Emre Cango Crow çıkarttı.
Ve arkadaşlar efsane çıkardım videoda. Daha iyisi var mı bilmiyorum.
Arkadaşlar Emre Cango 4 karakter ve Crow çıkartıyor. Pis keltoş seni.
Bu adam değil mi abi?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Emre Cango ile Max'i çıkarttık. Crow'u çıkarttık, Surge'ü çıkarttık ve Bibi'yi çıkarttık, Lou'yu çıkarttık. Efsane bir bölüm oldu. Hesabım birden 32 karaktere yükseldi. Bir dahaki Brawl Pass'ı yine rahatça kasabileceğim çünkü çok fazla yeni karakterim oldu.
Oha, ben bu oyunu oynadığımda 28 yıl en fazla karakter.
44'e yükseldi düşün. Gençler daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara hain Emrecan yazıyoruz. Acımasız Emrecan yazıyoruz.
Helal olsun Emrecan yazıyoruz.
Bize parayla Crow aldırttı ya gençler. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.